Sıra sizin dikkatinizde.
Akşamları ölüyorum ben burada. Her yerim uyuşuyor abi bak. Her yerim uyuşuyor. Her yerimizi kesiyoruz. Kendimizi isyan yapıyoruz abi. İsyan yapıyoruz. Kendimize bize de yazık. Bizi kurtarın abi bu hayattan. Başka bir şey demiyoruz size. Bizi kurtarın. Vallahi kurtarın bak. Yara bak. Hep yara, hep şişti, hep yara, hep çorabımız yok, ayakkabımız yok. Emin abi bunlar hep her şeyi istiyoruz abi.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Yaşamak istiyoruz, iş istiyoruz. Hayat istiyoruz. Okumak istiyoruz biz. Ben ilkokul mezunuyum, okumak istiyoruz. Başka okullar okumak istiyoruz, öğrenmek istiyoruz. Devletimizi, milletimizi, Atatürk'ümüzü, her şeyimizi öğrenmek istiyoruz biz. Bak abi, bak abi, bak abi. Sırtımızda biz çuvallarla bak biraz milletin artıklarını topluyoruz bak. Artıklarını topluyoruz, kağıt topluyoruz. Biz şerefsizlik yapmıyoruz. İbnelik yapmıyoruz, puşluk yapmıyoruz. Karton topluyoruz, kağıt topluyoruz. Buraları temizliyoruz. Antalya'yı biz temizliyoruz ya. Buraya hep boktu ya. Gel abi tuvalete çek bak. Sinek, minek her şey var ya. Bak abi ya. Biz insanız ya. Kokuyor abi hep. Sineklere bak ya. Böcekler, akrepler hep bizi yiyorlar abi buradan. Bizi böcekler, akrepler yiyorlar.
Peki, peki bir dakika.
Emin abi burada böcek, akrep var ya. Bizi yiyorlar, zehirliyorlar abi. Hep ısırıyorlar ya.
Mesela tedavi olmak ister misin hemen?
Tabii, tabii herkes. Değil mi Ahmet?
Ahmetciğim.
Çekiyoruz abi, akşama kadar tiner çekiyoruz. Ayıp bir şey değil. Çekiyoruz yani biz. Tiner abi kiloluk bunlar. Hep tiner bu. Su değil bu. Bu tiner abi, bunu çekiyoruz, bezlere döküyoruz. Bu insan tenine zarar. Bak abi dur gel. Bak. Bak tiner işte bu, eritiyor bak çatır çatır. Bu asit ya, bu tüpten daha tehlikeli ya. Bizi öldürüyor bu ya. Bak işte nasıl eritiyor. Bak iki dakikada yok etti işte. Bizi yok ediyor. Biz iki dakikada yok oluyoruz. Yok oluyoruz. Gençler yok oluyor. Yok oluyor. Olmasın Emin abi. Olmasın abicim. Olmayalım. Yok olmayalım. Yok olmayalım. Bizi hayata, topluma kazandırın abi. Biz insanlık yapmak istiyoruz. İnsanlar bizle konuşmuyor. İnsanlar bizi dışlıyor. İnsanlar tinerci diyorlar, balici diyorlar. Bizden uzak kaçıyorlar. Bizle kimse konuşmayınca da biz kötü yollara düşüyoruz abi. Kötü yollara düşüyoruz. Bak ne hallere geldik. Bu bizi mahvediyor, öldü. Biz perişan olduk abi. Vallahi perişan olduk. Bizi kurtarın. Allah aşkına yalvarıyoruz, bizi kurtarın. Ne olursunuz bizi kurtarın abi. Ne olursunuz ya. Biz insanız ya. Bizi kurtarın bu hayattan.